Merhaba. Bugün kuaför günüm. Hep istiyordum kuaför günümde sizlere bir vlog çekeyim. Bu oldukça farklı olacak hepimiz için. E, kuaförümden de izin aldım. Şu anda işteyim. Ben hem diksiyon öğretmeniyim hem sağlıklı beslenme öğretmeniyim ya, hem de iletişim eğitimleri veriyorum. Seminerler, e, birebir eğitimler. Bugün birebir bir eğitimim var. Şimdi öğrencimi beklerken bu videoyu çekiyorum. Buradan çıktıktan sonra dün randevumu aldım. Nedim Kuaför'den Yunuseli'de, Bursa Yunuseli'de. Oraya gideceğim. Yolda, izde, orada, onunla konuşarak falan. Böyle değişik bir video çekmeyi planlıyorum. Hepimize hayırlı olsun. Deniz kuaföre gidiyor. Peki niye? Her üç ayda bir saçlarımın ucundan kestiriyorum. Hem sağlıklı görünmesi hem de sağlıklı uzaması için bu şart. sekiz dokuz senedir aynı kişi saçlarımı kesiyor. Bu saçları, bu başa çıkılmaz saçları. Şöyle. Önce fön çekiyor. Ondan sonra kesiyor. Görüşmek üzere. Mineciğim nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Dersimizi tamamladık. Nasıl geçti bugün?
Güzel geçti. Verimli geçti.
Genel olarak, heh, genel olarak nasıl geçiyor? Kursa niye başlamıştın? Nasıl geçiyor sence?
Ben iş için başlamıştım. Ee, ama güzel geçiyor. Yani umduğum, beklentimin üstünde.
Ne bekliyordun? <laughs> Beni nasıl bekliyordun mesela? Nasıl buldun?
Daha böyle e, yaşlı, despot biri bekliyordum ama renkli bir hoca çıktı. <laughs>
Her ders söylüyorsun zaten, inceliyorsun beni ister istemez.
Evet.
Kız milleti inceler birbirini çünkü.
<laughs> Evet.
<laughs>
Gökkuşağı gibisiniz.
Her ders başka bir renkle geliyoruz değil mi?
Evet, hepsi değişik. <laughs>
<laughs> Zaten artık alışkanlık haline getirdin sen de. Bir bakıyorsun bana, takımı bir soruyorsun.
Evet.
O nasıl, bu nasıl?
Evet, ojeleriniz, makyajınız, ses tonunuz, kıyafetleriniz çok değişik bir e, yapıya sahipsiniz. Enerjiksiniz. Double.
<laughs> Tabii enerji her şeye yansıyor aslında.
Evet.
Şimdi düşünsene benim sıfır makyaj, hiç ojesiz falan. Çok yadırgar herhalde insanlar.
Yani
Değil mi? Biraz böyle bir yükselmem lazım.
öğrenciyi etkilemek için bunları yapmanız gerekli zaten. <laughs>
Yani doğal akması, hayatın içinde doğal akması her şeyin her zaman daha iyi. Konuşmayı da doğal yapmamız, kendi bakımımızı da. Hele süslü olmak tamamen içten gelen bir şey.
Evet. Sizde de bu fazlasıyla var zaten.
Yoksa çok yapay durur. <laughs> Fazlasıyla. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Enerjik hocacığım. <laughs>
<laughs> İşte geldim. Burası benim kuaförüm. sekiz dokuz sene olması lazım. O zamandan beri beraberiz. Peki neden o kadar uzun zamandır bu kuaföre geliyor, geliyorum? Yani buranın ayrıcalığı ne? Onu size anlatayım. Benim saçlarım malum çok zor saç. Bir de kesmek yani, ay şunu şöyle açayım, ucundan kesmek falan son derece zor. Düzgün bir şekilde ve benim kuaförüm Kıbrıs'ta Nijeryalılarla çalıştığı için benim saçım devede kulak kalıyor ona. Önce fön çekiyor dümdüz, hem de ben birkaç gün farklı bir saç kullanmış oluyorum. Ondan sonra düzgün bir şekilde kesiyor. Benim istediğim kadar, sadece ucundan. Hani başka kuaför gördünüz mü bilmiyorum. Sadece sizin istediğiniz kadar kesen. Ben sadece Nedim Bey'i gördüm. O şekilde kesiyor ve her seferinde o yüzden buraya geliyorum. Evet, kendisi de geldi. Şöyle tanıştırayım sizi. Ve işte Nedim Bey.
Merhabalar.
<laughs> Ben de şimdi neden sürekli buraya geldiğimi anlatıyordum.
Ee,
Sadece benim istediğimi yaptığınız için. Yani ucundan kesen kuaför bulmak zor.
sağ olun.
Herkes yarısını kesmek istiyor ama siz yani müşteriyi dinleyen nadir kuaförlerden birisiniz.
Evet.
Yani kendi aramızdaki, aramızdaki iletişimden bahsetmiyorum. Sizden bahsediyorum. Şu mikrofonu size vereyim.
Tabii ki.
Heh. Demin bana bir şey söylediniz.
Evet.
Saçımı ilk defa görüyorsunuz.
Evet, evet. Yıllardır ben de ilk, e, şeyi, bu doğal halini ilk defa görüyorum yani.
Evet.
Şaşırdım.
<laughs> Nasılmış?
<laughs> Hoşuma da gitti.
Güzel mi?
Gerçekten güzel yani.
İyi bir yöntem bulmuş muyum?
Değişik. Evet, kesinlikle. <laughs>
<laughs> Tabii siz her seferinde en zor halini görüyorsunuz.
Evet, evet.
<laughs> Neler söylemek istersiniz?
Şimdi ne diyeyim vallahi bir bir şaşkınlık.
<laughs>
Ondan sonra <laughs>
Peki genel olarak benim hakkımda, saçım hakkında, saç bakımı neler söylemek istersiniz?
sen ne diyorsun ya? Ömrümü tüketti.
<laughs> Ben de ne güzel seni seviyorum falan diyecek sandım, ömrümü tükettin.
<laughs>
<laughs> Niye ömrümüzü tükettim, ne yapıyorum ben?
Ya seni Dü- Dünya Artistik Kuaförler Derneği'ne şikayet edeceğim. Bu ne kardeşim ya?
<laughs> Şikayet
Yani koca Türkiye'de beni mi buldun? <laughs> Allah.
Evet, çok şükür. <laughs> Çok şükür sizi buldum.
Vallahi. İyi bu.
<laughs>
Ne- Yine de e, benim için ne kadar zor olsa, olsa da yani iyi bir tesadüf, güzel bir tesadüf.
Evet.
Ondan sonra ve e, evet baş baş belası Nigar Hanım da geldi.
Evet, buyurun buyurun. Nigar Hanım da geldi, buyurun. <laughs> Gelin şöyle size görsünler.
Ondan sonra şöyle şeyi heh,
Vlog çekiyorum kuaförümle ilgili. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
evet.
<laughs> Biz işte <laughs> yıllardır beraberiz böyle.
Öpüyorum.
Peki neler söylemek istersiniz onun dışında?
Aynen. Şimdi çok heyecanlıyım. <laughs> Şimdi ne diyeyim? E, zamanla müşteriyle aile gibi oluyorsun.
Evet.
Yani sizinle bunu yaşıyoruz. En güzeli de bu zaten.
Evet.
Yani paylaşmak.
Tabii, tabii.
Ya onun dışında tabii ki yani mesleğimi de seviyorum, her ne kadar saçı zor olsa da.
Ben bana rağmen seviyor mesleğini, bunu söylemek istiyor.
Aynen, aynen, aynen.
Ben size tercüme edeyim.
Maalesef. <laughs>
<laughs>
Ondan sonra yani hayat hep güzel olmuyor maalesef, böyle <laughs> zor.
Evet.
<laughs> Evet.
Tamam, bence beni yeterince gömdünüz. <laughs> Şimdi işe başlayalım.
Evet, evet. Evet, evet, kesinlikle.
<laughs> Ha, tekrar görüşeceğiz.
Görüşürüz.
<laughs>
Tamam.
Evet, işlem başladı. Benim saçımı <laughs> taramak gibi bir <laughs> işe girişti. <laughs> Nigar Hanım maalesef özür dilerim. <laughs> Ay, bütün, bütün kuaförlerden özür diliyorum o yüzden.
Hemen bitecek.
<laughs> Yıllardır da sizden. Yani saçım o kadar zor ki ben de sadece banyoda kremliyken tarıyorum. Onun dışında hiç tarak yok. Evet. Devam edeceğiz.
Zaten Deniz Hanım'a.
Evet, kayda başladık arkadaşlar. <laughs> Çok da öyle açık etmeyelim. <laughs> Evet, ön kısımlar bitti. Şöyle gördüğünüz gibi. Saçımın boyu burada ortaya çıkıyor. Ben de saçım neymiş, nasılmış hep kuaföre geldiğimde anlıyorum. Nedim Bey hala ayakta. <laughs> Yıkılmadı. <laughs> Hala ayaktayız.
Koca toka tutmuyor. Koca toka.
Koca toka tutmaz, hiçbir toka tutmaz, hiçbir tarak taramaz. Benim saçım öyle. Şimdi defalarca böyle.
Mesleği bırakacak.
<laughs> Yok yok, yıllardır söyleniyor, bırakmadı henüz. <laughs> Her şeye rağmen işini seviyor. <laughs> Herkese tekrar merhaba. Fönümüz bitti. Şöyle gösterelim. Ay gösteremedim. Ha. Evet. Hiç molasız yaptı. Dur bakayım. elli dakika sürdü. Daha bile fazla olabilir yani. Ay. Gerçekten şahane. Şimdi kesime geçiyoruz.
Evet.
Ve son hali.
Evet.
Hep yatay çekerseniz sevinirim.
Şimdi bir tek şeyde. Heh.
Evet. Bu da önde.
Ve son. Evet.
<laughs> Elinize sağlık. Her zamanki gibi şahaneydi.
Geçmiş olsun bana.
Evet, size geçmiş olsun. <laughs> Teşekkürler.
Evet, işte saçımın son hali. Düz saçlı bu şekildeyim. Yani yeni fön çekildiğinde bile bu kadar kabarıyorsa siz düşünün. Sonra neden işte açık kullanmıyorsun? Bu düz hali yani kıvırcık halinin kabarıklığı akıl alır gibi değil. Şu şekilde.
Hayatım beş dakika gelebilir misin?
Ve kuaför maceramızın da sonuna geldik. Görüşmek üzere.